Merhaba arkadaşlar, Süper Üçlü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasin, bugün yanımda Yusuf var.
Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte araba deneyeceğiz.
Bugün sizlerle beraber tam...
Bunlar Yasin'in arabası.
Evet arkadaşlar, şu arabayı deneyeceğiz.
Şimdi
Şu gördüğünüz kırmızı jipi.
şu kırmızı araba. Ama Yasin birazcık onu arkaya çevirebilir miyiz?
Ee, arkadaşlar hemen geliyoruz.
Dur benim
Evet arkadaşlar, hemen geldik.
Şey bana mı? Evet arkadaşlar, e, şimdi Yasin'le birlikte. Yasin'cim bir verebilir misin? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kırmızı arabayı kullanacağız. Ee, bu kırmızı arabayı kullanacağız.
Ne yapıyorsun ana?
Şimdi ilk önce bunun yani bunun özelliği drift çekmek. Bu arabanın özelliği drift çekmek.
Evet.
İlk önce lastiklerini deneyeceğiz. Sonra lastiklerini çıkaracağız ve şeyle normal ana ana
Ondan sonra size bir sürprizimiz var. Oyun oynayacağız bunlarla.
Ya telefon. Ya Deniz'i arayacağım da Deniz'in numarası yok bende.
Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi kaymıyor.
Bizim Deniz'in bir arayışım
Ama lastiklerini çıkartacağım şimdi. Bir dakika.
Sevdalarda vardır. Ya onun numarası var, var da. Beni aradı ala bu numara benim diye ben de kayıt mı etmedim.
Evet.
Deniz var yukarıda. Kaydettim de kaydetmedim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi drift çekecek.
Bir tane Deniz var diye.
Yandan belli. Uhu.
Anladın mı? Anladıysanız yorumlara yazın.
Ve son driftimizi yapalım.
Rengi kapalı gözüküyor. Aradım.
Yusuf şöyle döndürsene.
Ve
Arkadaşlar şimdi yap.
buraya bakın arkadaşlar. Yasin de Yasin'cim bir döndürebilir misin? Bir, iki, üç, başla.
Şey, Deniz'in Sevdalarda versin bari.
Geçmiyor.
Bir şey yok ya arabada be.
Kapalı.
Bir şey yok, bir şey yok ya.
Kapalı gözüküyor.
Arabada bir şey yok.
Arkadaşlar bu kaç milyon lan bu?
otuz iki buçuk. Ha pardon.
Lan ne?
Ben ben şu arabayı sandım.
yüz otuz bu.
Ha, yüz otuz bu.
Telefonları çaldı çaldı.
Şimdi arkadaşlar en güzel bölüme geldik değil mi Yasin?
Evet.
Baksın bakayım ya, Deniz'in numarası vardır belki onlarda. Veriver telefonları.
Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçelim mi? Evet.
Yasin.
Evet arkadaşlar.
Bunları yeni aldık arkadaşlar.
Bunları yeni aldık arkadaşlar.
Ve çıkartalım şimdi Yasin'cim.
Çıkartalım.
Getirin dedim onu aşağıda yatsın aşağıda.
Arkadaşlar Yasin'cim onu böyle bir kenara koyalım.
Evet arkadaşlar, bunu yeri, bunu yerine koyuyoruz.
Evet. Hemen bu traktör kırmızı traktör Yasin arkadaşlar.
Ya da sen ama yukarı çıkınca Denize de ki halam seni aramış ama da telefon gel.
Yeşil traktör benim. Ee, ama görmüyor onlar Yasin'cim. Birazcık geri yapalım.
Numaram varmış yok ya da telefon çalmış. Sen kendi numarandan arayacak mısın?
Ah. Şimdi arkadaşlar bunlardan biz oyun kuracağız.
Aramışsa arasın telefonu arasın.
Ee, mesela ben Yasin'in traktörünü çekeceğim. O beni çekecek. Ben Yasin'in arabasını çekeceğim. O benim arabamı çekecek.
Evet arkadaşlar.
Ee, çok güzel bir şekilde olacak. Şimdi arkadaşlar e, başlıyorum. Traktörü götürüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu dört çarpı dört bir tane daha başka bir video daha çekeceğiz ama arkadaşlar e, vaktimiz çok az var. O yüzden bunu çekeceğiz. E, o yüzden bunu takıyorum. Taktığım gibi zaten traktörün önüne kalkıyor ya.
Evet, ben de arkadan yöneleyim.
Neyse arkadaşlar, ta şimdi oyunumuzu kurduk.
Şöyle.
İlk önce Yasin'le başlıyoruz. Yasin, traktörünü alabilir misin şöyle bir kenara? Tamam.
La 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 la.
Arkadaşlar adamlarımız vardı ama adamlarımız kayboldu.
Evet arkadaşlar, adamlar kaybolmuş. Onları bulabilirsek bul bulacağız. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ilk önce Yasin göstersin size arabamızı. Yasin arabanı göster bakayım. Traktörü bu arkadaşlar.
Traktörüm bu arkadaşlar. Arabam da <laughs> bu.
Kapısı çıkık. Ay.
Arkadaşlar bu araba bir, gerçi benim değil. Benim ama ya benim mi değil mi arkadaşlar hiç bilmiyorum. Yatağın altından çıkmış. Öyle.
Arkadaşlar şimdi
Ama benimmiş.
Yasin telefonumu bana versene şarjdan.
Arkadaşlar hemen geliyoruz.
tamam.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben traktörümü göstereyim. Yeşil. Güzel bir traktör. Arabamı gör, gördünüz daha demin. Daha demin drift çektik. Sürdük.
İşte bu. Dediğiniz böyle olur arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de benimkisine bakalım. Uhu, güzel bir traktör. Neyse Yasin'cim başlayalım şimdi. Başlayalım oyuna. Evet ilk önce ya.
Yasin çabuk.
Yasin.
Evet arkadaşlar hemen geliyoruz.
Bu da Deniz ablandır. Şey Deniz ablan olması lazım. Getir onu. Deniz ablandır. Hı?
Arkadaşlar şimdi ee, kusura bakmayın birazcık geç kaldık.
Alo, ben kapat arayacağım.
Hadi Yasin'ciğim biz arabalarımızı çıkartalım öne. Buraya çıkartalım dedim.
Ne yapıyorsun ya? Hey dostum. Dostum. Sana diyorum.
Hey dostum.
Abdurrahman Kılıbacak. Sana diyorum. Uhu, sana diyorum.
Sen drift çekmek istiyorsun galiba. Yasin'cim senin driftini görebilir miyiz? Malum. Arkadaşlar.
Ya. Sen abi ya. Anan şeydeymiş. Kuaföre. Evet. Yusuf, anahtar var mı sende?
Ha?
Yokmuş onda da. Hangi kuaföre gitti ana?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum ki. E bilmiyorum anan senin geleceğini. Senin anahtarın nerede be abi ya?
Evet arkadaşlar.
Ee, ne yapacaksın şimdi?
Evet abi.
Nerede bekleyecek? Kapıda anan daha yeni gitmiş. E buraya da gelebilirsin. Tamam hadi görüşürüz. Hadi sen bilirsin. Hadi görüşürüz. Hadi. Allah Allah. Anahtarını alsana be evlat sen.
Hayır, annesi dedi ben alayım dedi.
He?
Ben alayım dedi.
Oo Yasin. Lastikleri çıkartıyorsun.
Evet. Niye çıkartmayacakmışım benim? Üç tane var zaten. Arkadaşlar çok pardon düştü. Yusuf sen bundan sonra bunu öğren. Lütfen biraz yavaş sür.
Kahve nerede sen?
Oha.
Özgür kanka lastik kokusu soktu bak.
Oh,
Yasin çık oradan.
Evet arkadaşlar, araba şey.
Arkadaşlar e, videomuz birazcık ge şey, geç oldu. Kusura bakmayın.
Senin telefonu niye kapalı?
Yasin
Tamam sen telefonu
ben lastiklerimi de taşıyorum.
Bum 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 bum.
Yasin ben lastiklerimi taşıyabiliyorum.
Ben de taşıyabiliyorum.
Ablanın telefonu
Ama dökülüyorlar. Araba birazcık. Ama Yasin araba güzel ha. Abi bunu almayı tercih ederim. Arkadaşlar fiyatı yüz otuz lira. Ama çok da güzel.
Evet arkadaşlar, Armağan oyuncaktan aldık.
Arkadaşlar bunun bir tane özelliği var ama size gö- göstermek istemiyorum. Ee, bunun burası üstü açık araba da oluyor, bu jip oluyor ama ben size göstermek istemiyorum.
Arkadaşlar o çok zor çünkü. Biz bile zar zor yaptık.
Aynen. Yani göstermek çok isterdim de işte burada bir şey sıkıntılı. Bastığın zaman açılıyor ama zor açılıyor. Kalıyor. Biz zor kapattık değil mi Yasin?
Evet arkadaşlar, yani zar zor.
Yani
Son kez bir döndürelim arabayı.
Yasin. Arkadaşlar şimdi traktöre geçiyoruz. Arkadaşlar traktörle kapışacak.
Kusura bakmayın. <laughs>
Arkadaşlar bakar mısınız şu an? Yasin. Arkadaşlar şu an kapışıyorlar. Yasin. Yeter. Senin araba nerede? Ha orada. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar bakalım bu beni taşıyabilecek mi? Arkadaşlar ezdi. Her türlü düşüyor.
Ama her türlü düşer. <laughs> Ben de bak.
Bir dakika bir dakika.
Annen ne yapıyor?
Aha. Sizi seviyorum arkadaşlar. Ama bu sevgiyi bu beğen atmakla geçerli değil tabii ki de. Sizi gönülden seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu bir videonun daha sonuna gelelim. Takipte kalın. Hoşça kalın.